Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve ilk videoma hepiniz hoş geldiniz. Sezgin videoma tabii ki de. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı ve zile basmayı ve yorum yazmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. İlk oyun videoma hepiniz hoş geldiniz. Döner efsanesi oynayacağız. Hadi beraber oynayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Döner efsanesi oynayan çok kişi vardı. Ve ben de kısacası Döner efsanesi oynayanın hakkında konuşuyorum. Ben tamamen arkadaşlar birazcık geçmiş olabilirim. O yüzden size bunları göstermek istemiyorum. Kısaca ortadan başlamak istiyorum. Çünkü bayağı kişi Döner efsanesi oynuyor. Ve ilk müşterimiz geldi arkadaşlar. Sizin için böyle bir video çekiyorum. Çok heyecanlıyım. Şimdi sizlerle birlikte döner oynuyoruz. Arkadaşlar döner efsanesi oynayan var mı? Yorumlarda yazabilir mi? Bu arada arkadaşlar bana dilenciyle hırsız geldi. O yüzden paraları topluyorum. Şimdi buna ne diyorsunuz arkadaşlar? Bazıları Fatma teyze diyor. Bilmiyorum artık size ne diyorsunuz. Evet arkadaşlar şimdi bunları toplayacağız. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Ama arkadaşlar ben o kadar heyecanlıyım. Sizleri görmek. Ve arkadaşlar bayağı like yorum gelirse de başka videolar size çekeyim. Ne videolar çekeyim arkadaşlar yorumlarda yazın. Korku videoları olur. Arkadaşlar Minecraft herhangi bir istediğiniz oyun çekebilirim sizin için. Yani bundan emin olun. Şimdi Allah arkadaşlar ya son anda yakaladım. Deseniz inanmam. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi iki tur oynayacağız sizin için. Ve bakalım iki turdan neler alacağız. Bunun ikinci videosunu da istiyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar sizlere çekmek için. İstiyorsanız yorumlarda yazın. Mutlaka sizler için çekeceğim. Evet arkadaşlar bu ilk videom olduğu için birazcık ne konuşacağımı bilmiyorum. İnşallah ilerleyen videolarla çok güzel konuşacağız birlikte. Ve yorumlarınızı da okuyacağım arkadaşlar. Şuraya buraya yorumlarınızı koyacağım. Ya da attığınız yorumları okuyacağım. Bakalım. Evet arkadaşlar çok 2 dakikamız kaldı, bakalım nasıl olacak. Şu arkadaşlar ben patatesin yanında durmayı ne kadar çok seviyorum. Benim bilseniz çok mutlu. Evet şöyle hemen vereyim abim. Güle güle. Arkadaşlar şeyin gelmesini istemiyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Videolarımızı beğeniyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki videolarım vardı. Çoğu izleniyor, beğeniliyor. Çoğu izlenip beğenilmiyor. Ben de sizlere böyle video... Allah ya. Neyse arkadaşlar, canınız sağ olsun. Allah ya, çok az para verdi. Arkadaşlar işte böyle oluyor, anladınız mı? Yani dönere bakmadan böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Çok kötü oluyor. Ve ablam neler alacaksın diye sormayın arkadaşlar. Şu şeyi genişleteceğim arkadaşlar. Onu genişletmeyi düşünüyorum. Ah gel gel. Çünkü arkadaşlar bunu genişletmesi zor değil. Şimdi böyle bakalım. Arkadaşlar ne diyeceğimi bilmiyorum ya. İlk videom olduğu için arkadaşlar arkadaşlar diyorum. İnşallah videolarımı izlersiniz, beğenirsiniz. Çünkü videoların beğenilmesini çok istiyorum arkadaşlar. Yani daha çok güzel videolar gelecek inşallah. İlerleyen zamanlarda gelmesini istiyorum tabii ki de. Ve aklınızda arkadaşlar hiç kimsenin çekemediği oyunlar varsa yorumlarda yazın, çekerim. Yani bu aklınızda kalmasın. Arkadaşlar çekerim. İsteyen varsa tabii ki de çekeriz. Evet canlarım, şimdi çıkmaya devam edelim. Arkadaşlar internetsiz oyun varsa yazar mısınız ya? İnternetsiz oyun oynamak istiyorum. Çünkü arkadaşlar internetli oyunlar sesli falan. Ve açmamız Allah ya. Gene de yanlış yaptık. Neyse arkadaşlar. Canımız sağ olsun. Hırsız geldi, şimdi hırsız paraları toplayayım. Neyse. Aa, arkadaşlar çok az kalmış. Neyse arkadaşlar günümüzü böyle bitiriyoruz. Çok az kalmış. Görüşmek üzere. Arkadaşlar 26 müşteri yaptık. Çok iyi para kazandık vallahi maşallah bana. Şimdi durduruyorum. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz oynamaya. Ben müziği kapatmak istemedim. Size müzikli mi daha iyi yoksa full müziksiz mi daha iyi? Bunu yorumlarda yazın. Arkadaşlar siz nasıl istiyorsanız böyle yapacağız artık. Of ya, çok heyecanlıyım arkadaşlar. İlk videomu sizlere yükleyeceğim için çok heyecanlıyım. Aslında bir video yüklemiştim. Ama saçma oldu arkadaşlar. Ne çekeceğimi bilmiyorum. Ve şimdi aklıma oyun çekmek istedi. Ben de oyun çekeceğim. İnşallah arkadaşlar tüm videolarım oyun olacak Allah'ın izniyle. Belki de arkadaşlar ikinci kanal açabilirim. Arkadaşlar isteyen varsa açayım. Tek oyun videoları olsun arkadaşlar. Burada shorting videoları olsun. İsteyen varsa yazsın.
Evet, şimdi arkadaşlar ikinci müşterimiz geldi. Arkadaşlar böyle bende döner efsanesi donmuştu ve yaptığım için donmuştu. Bayağı reklam çıkıyordu. O yüzden arkadaşlar o sesleri kıstım. Şu an oynadığım mod, yani koyduğum şey işte İngilizce arkadaşlar. İngilizce konuşuyor. Evet arkadaşlar, çünkü benim oyunum bayağı donuyor. Donuyordu aslında arkadaşlar ve 1,5 aydır oynamıyordum. Şimdi geldim tekrar oynamaya başladım. Arkadaşlar hani sizin döner efsanesi donuyor mu? Donmak diyorum ya. İşte çok reklam çıkıyor arkadaşlar. Böyle bir donmak oluyor. Her dakika her saniye. Ben de o yüzden yani sizlere döner efsanesi videosu çekemiyorum. Bu arada arkadaşlar kanallarınız varsa oraya video falan yüklüyorsanız yorumlarda yazın. Ben de sizin kanalınıza abone olacağım. Ve sizin videolarınıza like atıp yorum yazacağım. Arkadaşlar bir YouTuber yaptıysa yorumlarda da yazın. Ben çünkü yorumlarda yazılmasını çok istiyorum. Arkadaşlar yani sizden istediğim, yapan varsa, oynayan varsa yazın. Biz de arkadaşlar bir sonraki videoda mutlaka belki gösterin. Abone olduklarım ama zaten gözüküyor arkadaşlar yorumlardan. Tabii ki de kanala abone olduğu gözüküyor. Evet arkadaşlar, bir de Ramazan geliyor. Ramazanınız mübarek olsun şimdiden. İlk diyen kişi ben miyim? Bilmiyorum. Şimdi bakalım nasıl yapacağız. Arkadaşlar şimdi bunu doldurun. Arkadaşlar 1,5 falan kaldı. Biz hep bugünü bitirmeyeceğimiz için böyle bitirelim dedik. Arkadaşlar bir şey satın alamayacağız. Bir sonraki videoda arkadaşlar alacağız inşallah. Şu an hiç alamayacağız. Çünkü arkadaşlar bayağı para istiyor. 2000 TL istiyor. Ve biz 2000 TL biriktirmemiz lazım. Gel bakalım. Bu arada arkadaşlar ses çıksın mı? Şu müzik şeyi. İstiyorsanız yorumlarda yazın, çıkartalım. Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeyim. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Evet, İstanbul'da yaşıyoruz arkadaşlar. Biz İstanbul'da yaşıyoruz. Merak etmenize gerek yok yani. <laughs> Hani abla nerede yaşıyorsun falan diye soracaksınız arkadaşlar. İstanbul'da yaşıyoruz. Hadi bakalım. İnşallah güzel videolar gelecek. Umarım yani 2026 için. İnşallah güzel videolarımız sizinle birlikte olacak. İnşallah.
Bu zaten çok az kalmış. Ay, şunu şöyle dolduralım. Ve kapatalım şunu. Arkadaşlar bayağı az kalmış. Günümüzü böyle bitiriyoruz. Arkadaşlar şimdi bize zamanın daraldığını söylüyor. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Üçüncü gündeyiz. Nedense çekmek istedim arkadaşlar üçüncü günü. Evet canlarım. Sesim nasıl arkadaşlar? Bunu da söylüyorum. Sesim nasıl? Söyleyeyim. İnşallah güzeldir arkadaşlar ya. Çok pişman olmak istemiyorum. Hani böyle olduğu için sesim nasıl olduğunu hiç bilmiyorum. Hakikaten yani. Yoksa gidip ben de sizi öldürmek istiyorum arkadaşlar. Yani. Niye diye sormayın arkadaşlar. Para yoksa da öldürelim mi arkadaşlar? Zaten normalde para olmadığı zaman öldürmüyorum. Mesela şimdi geldi. Ne ara geliyor arkadaşlar ya? Ne ara geldiğini de göstermiyor arkadaşlar. Yani nasıl yaptılarsa oyunu. Sana meydanı bırakacağımı mı zannettin dilenci? Ay dilenci. Hırsız işte ya. İkisi de aynı anda geliyor mu? Ben de hep geliyordu. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Evet canlarım. Siz nerede yaşıyorsunuz? Yorumlarda yazın arkadaşlar.